Değil mi?
Ses mi?
Evet çocuklar, birinci ünitemizin ikinci konusu olan kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyor konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Muhammed, İkra.
Hocam Gökay giremeyecek de derse.
Muhammed.
Hata veriyormuş.
Kült kültürümüzle yaşıyor ve gelişiyoruz. Kazanım. Sosyal, kültürel ve tarihi bağların toplumsal birlikteliğin oluşturma, oluşmasındaki yerini ve rolünü analiz eder. Toplum. Bireylerin bir araya gelmesinden toplum oluşur.
Evet çocuklar, biz insanız ve sosyal bir canlıyız. Doğumumuzdan ölümümüze kadar insanlar içerisinde, yani toplum içerisinde yaşıyoruz çocuklar. En az iki ya da daha fazla insanın bir arada bulunmasına toplum ya da topluluk derler çocuklar. Ve biz insan olarak toplum içinde yaşarız.
Toplumsal birliktelik. Toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerde birleşmesi ve birlikte hareket etmesine toplumsal birliktelik denir.
İşte çocuklar, insanların bir arada birlik içerisinde olmasına toplumsal birliktelik diyoruz. İyi günde ve kötü günde birlikte yaşamaya, birbirini anlamaya, ortak değerlerde buluşmaya toplumsal birliktelik diyoruz çocuklar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Top
Evet.
Hocam e, e, iki kişinin birlik iki kişinin bir şey yapmasını toplumsal birliktelik diyebilir miyiz? Yani iki kişinin bir şeyler yapmasını.
En az iki ya da daha fazla olması yeterli oluyor topluluk olması için.
Hı, tamam hocam.
Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı, bağımsızlık için yurdu düşmandan kurtarmak için yaşlı, genç, kadın, erkek birlikte hareket etmiş ve başarılı olmuştur.
Evet işte çocuklar, biz de Türk milleti olarak birlik ve beraberlik içerisinde yaşıyoruz. Geçmişimizde bunun çok güzel örnekleri var çocuklar. Bunlardan bir tanesi bundan yüz yıl kadar önce çocuklar, bin dokuz yüz on dokuz ila bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaşanan Kurtuluş Savaşı çocuklar. O zamanlar düşmanlar ülkemizi ele geçirmek istediğinde millet olarak çocuğundan yaşlısına, genci, kadını, erkeğiyle beraber Kurtuluş Savaşı'nı vermişiz. Birlikte hareket ettiğimiz için de bu savaşı kazanmışız. Bu birlik ve beraberliğimizin çok güzel bir örneği oluyor. Bunu yine sekizinci sınıfta detaylı şekilde işleyeceğiz çocuklar.
on beş Temmuz on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde darbe girişiminde bulunanlara karşı Türk halkı birlikte hareket etmiş ve başarılı olmuştur.
Çocuklar, bundan beş yıl kadar önce kötü niyetli insanlar özellikle ordu içerisinde ülke yönetimine el koymak istemişti ama o gece insanlarımız birlik ve beraberlik içerisinde bu darbe girişimine karşı durunca kötü niyetli insanlar başarısız oldu ve birlik ve beraberliğin güzelliğini bir kez daha görmüş olduk çocuklar.
Devletlerin ve milletlerin ayakta kalması için toplumsal birliktelik önemlidir.
Çocuklar hani bunu dinimizden de biliyoruz. Hani birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. İşte insanlar birlikte hareket ettiğinde, toplumsal birlikteliğin olduğu yerlerde güzellik olur çocuklar. Bu hemen her toplulukta aynı şekildedir. Hani bir futbol takımındasınız. Futbol takımındaki on bir on bir tane futbolcu birbirini çok iyi anlaşır, birbiri arasında uyum sağlarsa, çok güzel bir top oynadıkları zaman o takımı kimse yenemez çocuklar. Zaten hani başarılı olan gruplara baktığınız zaman birbirleriyle çok iyi anlaşan, uyumlu olan insan topluluklarını görürsünüz. Birliğin olduğu yerde güzellik vardır çocuklar.
Kültür. Bir, sop, bir toplumun tarihsel süreç içinde ürettiği ve kuşaktan kuşağa aktardığı her türlü maddi ve manevi özelliklerin bütününe kültür denir.
Çocuklar bu sözcüğü hayatınız boyunca çok defa duyarsınız. Kültür, bir toplumun yaşarken ortaya koyduğu her şeye kısaca biz ortak isim olarak kültür diyoruz çocuklar. Hani yemesi, içmesi, giyinmesi, eğlencesi, düğünü, cenazesi, konuştuğu dil, inancı. Yani kısaca bir topluluğun yaşarken ortaya koyduğu her şeye, kısaca yaşam bilgisine kültür diyoruz çocuklar.
Kültüre ör- örnek veriniz.
Evet, onu, onu bir daha okuyalım.
Kültüre örnek veriniz.
İşte bir topluluğun yaşarken ortaya koyduğu her şey aklımıza gelebilir.
Düğünlerimiz,
Bir kültür örneği oluyor.
evet, halk oyunlarımız, çalgılarımız,
Evet çocuklar, dediğim gibi hani bir topluluğun yaşarken ortaya koyduğu her şey, bu düğünlerimiz olur, halk oyunlarımız olur, kullandığımız çalgılar, hani saz çalarız,
Kültürü oluşturan unsurlar: bayramlar, düğünler, el sanatları, yemekler, mimari, halk oyunları, gelenekler, kültür, türkülerimiz, kıyafetler, dil, din, tarih.
Evet, kısaca bunun üzerinde biraz duralım çocuklar. Hani bayramlarımız bizim kültürümüzün bir parçası oluyor. Her toplumun kendine özgü bayramları vardır. Bizim de bayramlarımız var çocuklar. Hani dini bayramlarımız var, milli bayramlarımız var. Ya da işte o mevsimlik bayramlar dediğimiz o Nevruz ya da Hıdrellez gibi. Bunlar bizim kültürümüzün bir parçası oluyor. Ki türkülerimiz çocuklar hemen hemen her yöreye, her şehrimize ait çok güzel türkülerimiz var. Kullandığımız kıyafetler çocuklar bölgeden bölgeye de değişebiliyor. Düğünlerimiz yine yaşantımızın bir parçası çocuklar. Geleneklerimiz, yani büyüklerimizden gördüğümüz bir takım davranış kalıplarını devam ettiriyoruz yaşantımızda.
Görenek,
Kullandığımız dilimiz, Türkçemizde kültürümüzün bir parçası oluyor.
gelenek, görenek,
Ve el sanatlarımız çocuklar. Hani el emeği, göz nuru dediğimiz o bir bakırcılık, kalaycılık, bu el işleri, bunlar yine kültürümüzün yani yaşantımızın bir parçası oluyor çocuklar.
Ebru.
Ve güzel, mutlu günlerde oynadığımız o halk oyunlarımız, ister horon olsun, ister halay olsun, bunlar bizim kültürümüzün yine bir parçası oluyor. Ve inancımız çocuklar, elhamdülillah Müslümanız. Bu da bizim kültürümüzün yani yaşantımızın önemli bir parçası ve işin güzel bölümü yemeklerimiz çocuklar. İşte her yöreye, her bölgeye ait çok güzel yemeklerimiz vardır. Özellikle bizim Türk milleti olarak yemek kültürümüz çok iyidir çocuklar. Bir diğeri çocuklar, hani insan e, barınmak için işte ev yapar, saray yapar, binalar yapar. İşte bu da bizim kültürümüzün bir parçası oluyor ve geçmişimiz çocuklar. Milletin geçmişte yaşadıkları, başından geçen olaylar da yine kültürün bir parçası oluyor. İşte bunların hepsine ortak isim olarak kısaca çocuklar kültür diyebiliriz. Bunlar hep kültürün bir parçası oluyor.
Kültürü oluşturan bu, bu unsurlar toplumsal birlikteliğin devamı için önemlidir.
Bu değerler etrafında bir arada güzel bir şekilde yaşıyoruz.
Bir, bir milletin kendine özgü kültürüne milli, milli kültür denir.
Evet çocuklar, hani dünya üzerinde birçok devlet, birçok millet vardır ve şunu unutmayalım çocuklar, her milletin kültürü kendine özgüdür çocuklar. Hani bizim yaşantımız bize özel. Yani dünyadaki başka milletler ve başka topluluklar bizim gibi yaşamıyor. Hani farklılıklar var. İşte bize özgü olan, bizim yaşantımız sonucu ortaya çıkan özelliklere milli kültür diyoruz çocuklar.
Milletleri birbirinden farklı kılan en önemli özellik milli kültürdür.
İşte hani her milletin kendine özgü bir yaşantısı vardır çocuklar. Hani Japonların yaşantısı bir başkadır, Ruslarınki bir başka, İngilizlerin, Arapların. Yani ne kadar dünya üzerinde millet ve topluluk varsa o kadar farklı yaşantı, farklı özellikler vardır ve her milletin kültürü kendine özgüdür.
Milli kültür yaşatılarak gelecek kuşaklara aktarılmalıdır.
Ki zaten yaşarken ortaya koyduğumuz her şey olduğu için çocuklar kültür, hani yaşarken yeni nesillere, genç kuşaklara bunlar öğretilir ve yeni nesillere aktarılır. Bu şekilde kültürümüz yaşamaya devam eder.
Milli kültürde zamanla değişiklikler, değişiklikler olabilir.
Özellikle çocuklar teknolojinin de gelişmesiyle beraber ki zamanın da etkisi, işte toplumların birbirlerinden de etkilenmesiyle yaşantımızda değişiklikler olabiliyor çocuklar. Mesela önceden e, mesela insanlar bir yerden bir yere giderken at kullanırken günümüzde araba kullanıyorlar. Bu da işte kültürümüzdeki değişikliklere bir örnek oluyor.
Birlik beraberliği arttıran uygula uygulamalarımız. Hasta ziyareti.
Evet çocuklar, işte insanlar iyi günde ve kötü günde bir arada olmalılar, birbirlerini desteklemeliler, birlik içerisinde olmalılar. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesidir çocuklar. Bir yakınımız ya da tanıdığımız hasta olduğunda, rahatsız olduğunda elimizden geliyorsa muhakkak onu ziyaret etmeliyiz çocuklar. Bu dinen de çok çok tavsiye edilir. Hatta hastanın duasını almak çok tavsiye edilen bir olaydır çocuklar. Ki kendi başımıza geldiğini geldiğini düşünelim. Hani biz hasta olduğumuzda bizi ziyaret edilmeyi ister miyiz? Geçmiş olsun demelerini ister miyiz tanıdıklarımızın? Böyle düşünerekten bir yakın, tabii ki de çocuklar.
İsteriz hocam.
Hani
Hocam ben istemem ya, rahatsız olmak istemediğim için.
Aa, ama çocuklar bakın hani güzellik paylaştıkça e, çoğalır, mutluluk. Üzüntü de paylaştıkça azalır. İşte topluluğun böyle bir güzelliği var çocuklar. Hani düşünseniz hani güzel, mutlu bir gününüzdesiniz. Hani bir düğününüz var. Ne kadar çok tanıdığınız gelirse mutluluğunuz o kadar artar çocuklar. Ya da ne bileyim hani bir başarılı oldunuz, bir takdir aldınız ya da bir e, herhangi bir alanda başarılı oldunuz. Onu ne kadar çok kişi duyarsa sevinciniz o kadar artar çocuklar. Ve tam tersi hani bir başınıza kötü tatsız bir olay geldi, üzücü bir olay geldi. Ne kadar çok kişi sizi ziyaret eder, teselli ederse üzüntünüz de o kadar azalır. Hem hastaya destek olmak için hem de birlik ve beraberlik için hasta ziyaretleri oldukça önemlidir. Kendi başımıza geldiğini düşünelim çocuklar. Ziyaret edilmek ister insan.
Düğün, düğünler.
İşte çocuklar hani bu da neşeli güzel günlerdir. Düğün sahibi ne kadar çok ziyaretçisi tanıdığı gelirse o düğün o kadar güzel olur çocuklar. Bu da yine birlik ve beraberliğimizin çok güzel örnekleridir. Bu bizim de başımıza gelecek çocuklar inşallah. Hani biz de büyüdüğümüzde evleneceğiz. İşte ne kadar çok tanıdığımız, yakınımız gelirse düğüne o düğün o kadar güzel olur çocuklar.
İnşallah hocam.
Bayram ziyaretleri.
Evet, birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinden bir tanesidir çocuklar. Özellikle dini bayramlarımız olan Ramazan ve Kurban bayramlarında ne kadar tanıdığımız, akrabamız, komşumuz varsa ziyaret etmemiz güzel olur çocuklar. Hani biz böyle bir milletiz çok şükür. Özellikle e, akrabaların en büyüklerinden başlanır çocuklar. Hani ailenin en büyükleri kimse önce onlar ziyaret edilir. Mesela ben çocukken hatırlıyorum çocuklar, hani ben mini minnacıktım da hani anneanne bizde kalırdı, annemin babası bizde kalırdı. O yüzden akrabaların büyük bir çoğunluğu önce bize gelirdi o Ramazan bayram ya da Kurban bayramlarında. Aile büyükleri kimse önce onlardan başlanır. Ne kadar akraba, komşu varsa ziyaret edilir. Uzaktaysa tabii telefonla olabilir bu iş. Ama mümkünse yakınlardaysa canlı gitmek, yüz yüze bayramlaşmak çok daha güzel. Ama tabii bu pandemi süreci hariç çocuklar. Bu bunu biraz ertelememiz gerekiyor. Bu salgın hastalık geçene kadar inşallah. Uzaktan telefonla efendim.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam siz az önce söylediniz ya bayram ziyaretlerinde ilk önce büyükler büyüklerin bayramını kutlarız diye.
Evet.
Hocam peki yani bir amcamız falan olsa yani amcamızın büyük olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Tamam.
Ben onu soracaktım.
Bunu, bunu, onu büyüklerin bilir zaten. Hani ailenin yaşayan en büyükleri kimse önce onlar ziyaret edilir. Hani o dedeler, neneler dediğimiz büyüklerden başlanır çocuklar.
Hmm, tamam hocam.
Ve işin güzel yanı.
Paylaşmak.
Evet çocuklar, hani bizde böyle bir güzellik de var çocuklar. Hani bir şey yediğimiz zaman yanımızdakine ikram ederiz. Hani yanındaki yemeden sen bir şey yiyorsan bu çok ayıptır, bu çok hiç tavsiye edilmez. Ne yiyorsan, ne içiyorsan paylaşmak güzeldir çocuklar. Özellikle mesela bunun en güzel örneklerini Ramazan ayında iftar saatlerinde görürüz çocuklar. Her aile pişirdiği yemeği komşusuna ikram eder.
Hocam ben bir şey Sen tok yatarken komşun bir şey
Hocam adam çiğ köfte şey yapıyor.
Tek, çocuklar tek ses konuşalım lütfen.
falan diyordu hocam.
Toplu halde konuşmayalım. İşte biz de ikram etmek, paylaşmak bizim kültürümüzün önemli bir parçasıdır çocuklar. Yediğimizden, içtiğimizden çevremizdekilerle paylaşırız.
Yal- yardımlaşmak.
Evet çocuklar, hani dünyada hani zengin insanlar da var ya da gariban insanlar da var, yokluk içinde yaşayan insanlar da var. İşte bunları unutmadan imkanı olmayan insanlara elimizden geldiğince yardımcı olmak, destek olmak hem insani bir görev hem dini bir vazifedir. İnsanlık da bunu gerektiriyor çocuklar. Biz de elhamdülillah ülke olarak dünyanın en yardımsever ülkesiyiz günümüzde. Bu bizim kültürümüzün en güzel örneklerinden bir tanesi oluyor çocuklar.
Şimdi sıra sizde. Aşağıdaki verilen unsurlardan bizim kültürümüze ait olanları söyleyiniz.
Bakalım kültürümüzü ne kadar iyi tanıyormuşuz çocuklar.
Pizza.
Bizim kültürümüzde böyle bir şey var mı?
Yok hocam.
Hayır hocam.
Evet, bu bizim kültürümüzün bir örneği değil çocuklar. Bu bir yemek türü olması lazım. Peki pizza deyince aklımıza hangi ülke gelir çocuklar?
İtalyan.
Ho-
Geldi hocam.
Evet, İtalyan kültürünün bir parçasıdır pizza.
İtalya.
Yağ, yağlı güreş. Vardır hocam bu.
Ahmet lütfen.
Hocam.
Yağlı güreş.
Var.
Hocam bu biz,
Hocam
Var.
bizim kültürümüz hocam.
Evet çocuklar, hem de bizim kültürümüzün en önemli parçalarından bir tanesidir. Özellikle atasporumuz diye geçer çocuklar. Yağlı güreş. Hatta en iyi güreşçilere biz ne deriz çocuklar?
Sumo güreşçisi.
Pehlivan hocam.
Hayır, o Japon
Pehlivan.
Pehlivan.
kültüründe. Bizde pehlivan derler çocuklar, iyi güreşçilere.
Pehlivan.
Horon.
Horon.
Hocam horon e, milli bizim bizim milli kültürümüze ait horon.
Horon. Hocam Karadeniz'e ait, Türkiye'nin yani.
Evet, halk oyunlarımızdan bir tanesidir çocuklar. Özellikle Karadeniz bölgemizde çok fazla oynanır horon ve en hızlı oynanan oyun diye geçer.
Gene aynısı yağlı güreş.
Evet, tekrarı çıktı.
Gitar.
Hayır hocam.
Evet çocuklar, gitar da bir
Hayır hocam, saz var bizim kültürümüzde.
evet, gitar da bir müzik aleti diye biliyoruz ama bizim kültürümüze ait değil, Avrupa kültürüne aittir gitar.
Pa- panço.
O ne hocam?
Bu ne hocam?
Ben de tam olarak bilmiyorum ama sanırım İspanyol kültürüne ait bir özellik olmalı.
Cirit.
Cirit bizim hocam.
Hocam
Evet.
Bizim kültürümüze ait.
cirit bizim milli kültürümüze ait.
Evet çocuklar, yağlı güreş ve cirit bizim zaten atasporlarımız diye geçer. Kültürümüzün bir parçası.
Hocam panço giyim şekliymiş hocam.
Özellikle gün
Hocam iki tane yağlı güreş var.
Evet çocuklar, çeşitleri olabilir de cirit özellikle günümüzde çocuklar hani Doğu Anadolu bölgemizde e, birçok etkinliklerde görebiliyoruz.
Panço neymiş?
Halen oynanır çocuklar. Hani günümüzde at pek kalmasa da insanlar genellikle araba sahibi olsa da cirit oyunu özellikle e, oynanan yerlerimiz hala var çocuklar.
Hocam panço giyim şekliymiş.
Evet, İspanya, Pancho İspanyol,
Şalvar.
Hocam İskoçya'nın herhalde. İskoçya'nın giyim şekli olabilir.
yani İspanyolları hatırlattı bana ama her neyse. Devam edelim.
Şalvar.
Evet çocuklar, özellikle ülkemizin güney kesimlerinde, yani Akdeniz bölgesi olsun, Güneydoğu Anadolu bölgesinde oldukça yaygın olan bir kıyafet çeşididir. Kültürümüzün öne-
Genelde dedelerimiz ve teyzelerimiz giyiyor değil mi hocam?
Evet, özellikle kırsal kesimde, yani ben bile yazın yaylada giyerim çocuklar.
Ben ne giymiştim hocam bir kere.
Evet, çok rahat bir kıyafettir.
Bale.
Hayır hocam.
Evet, bale bizim kültürümüzde olmayan bir özellik çocuklar. Hani şu parmak ucunda yürüyen, yürünen bir spor dalı, bir etkinlik oluyor.
Evet hocam. Hocam
Efendim.
Hocam bale hangi ülkeye ait?
hocam bale yerine bale yerine jimnastik var.
Ahmet, bir daha uyarmayacağım.
Bale yerine bizde jimnastik var hocam. Jimnastik olarak yani kullandığımız oluyor.
Evet, bir evet sporsal bir etkinlik oluyor bale ama bizim kültürümüze ait değil diye biliyorum. Bale Avrupa kültürüne ait çocuklar.
Ama bizde de bu tür etkinlikleri yapan olsa da bale bizim kültürümüzün bir parçası değil çocuklar.
Hocam Windows seksen beşte bana geldi zannettim.
Hmm.
Hamburger.
O değil hocam.
Evet, hazır yiyeceklerden bir tanesi diye geçer. Bizim kültürümüze ait değil. Evet çocuklar, Alman kültürüne ait diye biliyorum hamburgeri.
Lokum.
Turkish, Turkish Delight.
Hocam bizim kültürümüze ait lokum.
Hayır.
Evet, bu tamamen bizim kültürümüzün bir parçası çocuklar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Efendim,
Hocam keman bizim kültürümüze ait mi?
keman bizim kültürümüze ait değil çocuklar. O Avrupa kültürüne ait ama bizim kültürümüze de girmiş. Bizi de yaygın olarak kullansa da e, tam olarak bizim kültürümüze ait diyemeyiz. Ama lokum tamamen bizim kültürümüze ait çocuklar. Hatta lokum,
Aynen hocam.
Hocam Türk lokumu.
lokumun içerisine ceviz konulduğunda ne oluyor çocuklar?
Çok güzel oluyor hocam.
Cezerye.
Cevizli lokum.
Cezerye.
Gayet güzel oluyor.
Evet, sucuk oluyor değil mi?
<laughs> Hocam Yusuf'un dediği de güzelmiş.
Ayran.
Evet. Ve ayran çocuklar bizim milli içeceğimiz zaten.
Hocam ayran da bizim kültürümüze ait. Yine
Ve çocuklar yoğurdu dünyaya biz kazandırmışız. Türk milletinin bir özelliğidir yoğurt ve dünya bizim sayemizde öğrenmiş. İşte yoğurdu da suyla buluşturduğunuz zaman, suyla karıştırdığınız zaman ayrana döner. Muhteşem bir içecektir. Özellikle etli yemeklerin yanında vazgeçilmezdir çocuklar. Ve burada mola verelim çocuklar.
Hocam süremiz bitmedi mi?
Dersimizin süresi bitiyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.